Bir noktadan sonra canın acımaz ya hiç. Geçmişinde iz bırakanların, parça koparanların artık hayatında esamesi okunmuyordur. Onlar gitmiştir. Onlardan geriye kalan, miras kalan güvensizlikler, atılan kazıklar, sana bırakılan tedirgin bir hayat. Bu yüzden kimseye güvenemezsin. Yeni insanlar tanıyamazsın. Acaba bu da kandıracak mı? Bu da kazık atacak mı? Bu da doğru söylüyor mu diye binlerce korku içerisinde. Aidiyet ve ilişki insanı olduğun için birisine tekrar bağlanmaktan, birisine tekrar güvenmekten korkarsın. O senden gidenler farklı hayatlara yelken açsalar da sana bıraktıkları bu güvensizlik duygusu, bu tedirginlik seni farklı bir hayata, yeni bir hayata entegre olmandan mahrum bırakır. Onları çöp kutusunu boşaltırmış gibi, hayatlarından çıkarttığın gibi o çöp kutusunun dibini de güzelce bir yıkayıp korkularından, endişelerinden de arınman lazım. Çünkü her insan aynı değil. Her insanda aynı güvensizliği, aynı problemi yaşayacaksın diye bir kaide yok. Yeter ki güvenli bağlan, dengeli ilgiye itibar et, karşındakinin söyleminden ziyade eylemine bak ve birazcık risk al hayata dair.